Arkadaşlar nasılsınız? Umarım ki çok iyisinizdir. Evet, uzun zamandır istek alan para ritüellerine sonunda gelebildik. Evet, o kadar çok istek var ki. Evet, paranın kimin ihtiyacı değil ki? Hepimizin ihtiyacı. En basit bir ekmek alırken, su alırken bile para ihtiyaç. O yüzden paraya hepimizin muhakkak ki ihtiyacı var. Ama parayı nasıl kazanacağız ya da para nasıl bize gelecek? Bununla alakalı tek videoda sığmayacağı için 5 video olarak çekeceğim. Lütfen bildirim tuşu tüm olana tıklayın arkadaşlar. Arka arkaya yapılması gereken. Bugün sayı kodlarıyla, frekanslarla nasıl parayı kendimize çekeceğiz, meditasyonla onu öğreneceğiz. Arkasındaki diğer videolarımızda da neleri okumalıyız, neler yapmalıyız, onlarla da tamamlayıcı 5 video, birbirinin tamamlayıcısı mutlaka arka arkaya izlemeniz gerekiyor. Evet, biliyorsunuz ki bir dilek tut sonuca şaşıracaksın videosu çekmiştik. Muhteşem dönüşler aldık. İnanın WhatsApp'ımdan teşekkür yağıyor. Çünkü ben onu kendime de uygulamıştım. Mükemmelin üstünde çok güzel bir ritüeldi. Biliyorsunuz akşam ne yapmalıyız, nasıl yatmalıyız, uykuda nasıl geçirmeliyiz ve sabah nasıl güzel uyanmalıyızla alakalı çok güzel bir video çekmiştik biliyorsunuz. Ve sabah uyandığımızda güne nasıl başlamak? Bakın bunlar onların tamamlayıcısı arkadaşlar. Yaşamda nasıl ilerlememiz gerektiğine dair birçok video çektik. O yüzden lütfen rica ediyorum. Bakın aşağıya video yazısına tıkladığınız zaman, daha önce izleyenleriniz de oldu ama izlemeyenler için de video yazısına tıklayacaksınız. Orada çıkan videoları baştan sona atlamadan lütfen izleyip uygulayın arkadaşlar. Hayatınızda yapmanız gereken ve hayatınızı yoluna sokması için gerçekten muhteşem videolar çektik. Çünkü ben kendi hayatımda sürekli uyguladığım güzel videolar. Onları mutlaka ama mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Aramamanız için de videosuna tıkladığınız zaman altta linklerini bırakacağım. Onları mutlaka izleyip yapın. Ve bundan sonraki de 5 ritüelimizi arka arkaya mutlaka yapın. Evet, biliyorsunuz ki para bir enerjidir arkadaşlar. Parayı eğer hayatımıza çekmek istiyorsak önce parayı ve güzel yaşamayı hak ettiğimizi kendimizi inandıracağız. Bakın ben her zaman söyledim, hep de söylüyorum. Bu dünyaya gelmiş bütün insanlar güzel yaşamayı hak ediyorlar. Evet, herkes hak ediyor. Ama nasıl yaşayacağını, ne yapacağını bilmediği için yaşayamıyor. O yüzden bu faydalı videolar bu yüzden var. Sizler için hazırlanıyor. Ben hep söyledim, beni uzun zamandır bana abone olup takip edenler bilirler ki ben yerin altına batmış, bitmiş bir hayatımın nasıl göklere zirveye çıkardığımı, maddi manevi neler yaptığımla alakalı tüm videoları sizlere çekip paylaşacağım demiştim. Evet, burada çektiğim bütün videolar, yani bolluk, bereket, parayla alakalı, şansla alakalı olan tüm videolar kendime uyguladığım güzel ritüeller arkadaşlar. Hepsini yapın lütfen, hiçbirini atlamadan. Bakın tabii bazen o kadar hemen basıp geçiyorsunuz, sonra altına bir sürü soru soruyorsunuz. Arkadaşlar videolar zaten çok uzun değil. 15 ile 17'de, hadi 20 dakika olsun. 20 dakika bile dinlemeye eğer ki bir sabrınız yoksa bu hayatta zaten başarılı olamazsınız. Lütfen atlamadan tüm videoları baştan sona kadar izleyerek gidin. Bakın belki videonun başında, belki ortasında, belki sonunda söylediğim bir şeyi kaçırıyorsunuz. Sonra evet ben onu söylediğimden eminim. Bir bakıyorum aşağıya binlerce soru, hem kendinizi yoruyorsunuz hem de sayfa yönetici arkadaşlarımızı. Lütfen baştan sona dikkat edelim. Evet arkadaşlar, hepimizin hayatında para ihtiyacı var. Kimin yok ki? O yüzden para, nasıl param olacak? Benim param olmaz. Bir memursunuz ya da herhangi bir yerde çalışan birisiniz. Ya da şu an işsiz birisiniz. Şunu söylüyorsunuz kendinize. Benim nasıl param olacak ki? Benim zaten ailem de zengin değildi ki. Benim nasıl param olsun? İşte bunları unutun. Bakın bunları lütfen silin, atın. Bilinçaltı ile alakalı binlerce video çektik arkadaşlar. O kadar güzel, faydalı bilgiler çektik. Lütfen onları da takip edin, izleyin. Bir kere buradan kendinize hayattaki en güzel şeyleri, parayı da, lüks yaşamı da, güzellikleri de, huzuru da, mutluluğu da hak ettiğinizi inandıracaksınız. Önce buna kendiniz inanacaksınız. Ayşe, Fatma, Ali, Mehmet değil. Siz kendiniz inandıracaksınız. Para bir enerji arkadaşlar. Hayır param olmaz. Nasıl olacak ki? Hayır olmaz dediğinizde zaten olmazı otomatikman burada kaydetti. Olmaz. Evet. Her şeyden önce para bana her yerden. Bakın tek bir hedef belirlemeyin kendinize. Bazılarınız da şu hata yapıyor. Şu hata derken aslında bilmediği yanlış bir şey yapıyor. Diyor ki ya küçücük bir evim olsun ya da işte bir arabam olsun da ben daha fazlasını istemiyorum. Çünkü hani Çok gözü yükseklerde olmayan. Ama unutmayın, hayatta insanın, tamam eviniz oldu, o küçücük dediğiniz o küçük eve sahip oldunuz, o küçücük herhangi bir arabaya da sahip oldunuz. İnsanoğlu eline geçtikten sonrasını da hep isteriz. Hepimiz dahasını, dahasını, dahasını isteriz. Evet, istemiyor muyuz? Sen istemiyor musun? Her şeyin olsun, çok güzel araban, evin, parayla alakalı hiçbir problemin olmasın, güzel yaşamak istemiyor musun? Elbette ki istiyorum. Kendinizi şartlandırmayın ve kodlamayın arkadaşlar. Şunu söyleyeceksiniz. Evet, bunu hep birlikte yapacağız arkadaşlar ve her gün benimle birlikte bu kısmı mutlaka yapmanızı rica ediyorum. Evet, öncelikle sakin ve boş güzel bir yere geçiyorsunuz. Ben bunu çok yoğun çalıştığım için her sabah uyguluyorum arkadaşlar. Siz günün her saati, her dakikası ne zaman isterseniz yapabilirsiniz ama ben dediğim gibi çok yoğun çalışıyorum. Vaktim olmuyor. İlk yataktan kalktığımda her gün uyguluyorum. Ve sonuçlar mükemmel. Akıyor. Akıyor. Rabbime şükürler olsun, akıyor. Size de olacak. Size de olacak. Sana da olacak. Bak, sana da olacak. İnan sadece. Evet. Güzel bir yere, sakin bir yere oturuyorsunuz. Ayaklarınızı sakın birbirine değdirmeyin. Ve ellerinizi şu şekilde açıyorsunuz arkadaşlar. Yukarı doğru açık olacak. Ellerinizi, ayaklarınız birbirine birleşik değil. Elleriniz yukarı doğru bakıyor. Odada yalnız bir şekilde olun lütfen. Tam 10 kez kendi kulağınızla duyacağınız bir ses tonuyla 5, 2, 0, 7, 4, 1. Parayla olan tüm tıkanıklarım açılsın. Evet, 5, 2, 0, 7, 4, 1. Bunu 10 kez kendi kulağınızın duyacağı ses tonuyla tekrar ediyorsunuz. Ve daha sonrasında da parayla olan bütün tıkanıklarım açılsın, bütün yollarım açılsın ve para bana her yerden gelsin. Para bana her yerden gelsin. Sevgiyle kabul ediyorum. Çünkü ben bu parayı ve güzel yaşamayı hak ediyorum. Ve en güzel, akıcı bir şekilde her yerden para bana gelecek. Ben buna inanıyorum. Bir kere kendinizi inandıracaksınız. Zaten 5, 2, 0, 7, 4, 1 demeye başladığınızdan itibaren öyle bir enerji gelecek ki. Evet, ayaklarınız birleşik değil, elleriniz bu şekilde. Tekrarladınız, 5, 2, 0, 7, 4, 1 dediniz. Söylediniz isteklerinizi ve dileklerinizi. Bunu bitirdiniz. Bu parayla olan tüm tıkanıklarınızı, paranın size gelmesini engelleyen, çok affedersiniz, blokajları kaldıran, bilinçaltına doğru kodları gönderen rakam. Bunu yaptık.
Arkasından arkadaşlar 3, 1, 8, 7, 9, 8. Bu da nedir? Ben para mıknatısıyım. Para her yerden bana akıcı bir şekilde geliyor ve ben tüm mucizeleri yaşıyorum. Para bana sadece işimden değil, beklemediğim, hiç umut etmediğim yerlerden geliyor. Çünkü ben para mıknatısıyım diyeceksiniz arkadaşlar. Kendinizi böyle mıknatıs gibi göreceksiniz. Para bana geliyor. Akışı lütfen böyle derin nefes alarak para bana her yerden geliyor. Ben para mıknatısıyım. 3, 1, 8, 7, 9, 8, 3, 1, 8, 7, 9, 8. Ben para mıknatısıyım. Her yerden, her alandan, her yerden bana bol bol paralar gelecek ve ben bunu sevgiyle kabul ediyorum. Bakın arkadaşlar, hediye vermek ve almak çok güzeldir. Size verilen tüm hediyeleri sevgiyle kabul edin. Hediyeler verin birine, sevgiyle kabul etmesini sağlayın. Alma ve verme dengelerini lütfen koruyalım arkadaşlar. Alma ve verme dengelerini koruduğumuz ve öğrendiğimiz takdirde ve kendimizi sevgiye, kalbimizi, zihnimizi güzelliklere ve sevgiye açık bıraktığımız takdirde bu hayatta başaramayacağımız hiçbir şey yok. Her şey buradan kaynaklanıyor. Şimdi bakın, Rabbim nasip etmeyeceği hiçbir şeyi hayal ettirmez. Şu anda bu videoyu bile izliyor olman demek ki sana bir şeylerin nasip kısmet olacağının bir uyarısıdır. Lütfen bunları her gün, dediğim gibi ben çalışıyorum, çok yoğun sabahları yapıyorum. Siz de müsait olduğunuz gibi atlamadan muntazam bir şekilde, ama yine söylüyorum, altı bırakacağım linkteki o ritüellerin hepsini de 3 veya 4 link bırakacağım. Onlar bunun tamamlayıcısı. Para içinde 5 tane çekeceğim, onları da yapacaksın. Öyle bir tanesini yapayım çekeyim yok. Ama lütfen olmaz, İnanmıyorum ama yine de bir yapayım. Öyle bir şey yok. Sen bir kere bilinçaltına inanmadığını, olmayacağını eğer buraya kodlarsan, yerleştirirsen zaten bunlarla hiç uğraşma arkadaşım. Hiç uğraşma, hiç, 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 hiç uğraşıp zaman kaybetme. Bir kere kendini ne kadar değerli olup hak ettiğini, şu dünyadaki tüm güzelliklerin seni hepimiz için var. Şimdi bakıyorsunuz bazı insanlara, her şeyi var. Elini nereye atsa para geliyor, işi güzel, gücü güzel, arabası var, evi var, işi harika gidiyor.
Diyorsunuz ki ya bu adam nasıl oluyor? Ben o kadar çaba sarf ediyorum. Ben bunların hiçbirini elde edemiyorum. Sonra ne oluyor? Kıskançlık başlıyor. Kıskanıyorsunuz demiyorum ama insan geninde vardır. Olabilir. Kendinde olmayıp başkasında olanı insanoğlu her zaman ister. Onun adına da kıskançlık deniyor. Fakat sakın bu moda girmeyin. Neden o adamın var biliyor musunuz? O hiç parayı böyle kaçıyor, kovalıyor peşinde tarzında bir yaşamı olmamış. Relax bırakmış kendini. Rahat bırakmış. Paranın kendisine geleceğini, parayı çok iyi kazanacağını artık kendi bilinç altına bunu yerleştirmiş. Paradan korkmuyor. Yani para kazanmanın, para kaybetmenin, parayı nasıl kazanacağım düşünceleri olmadığı için para da ona geliyor. Yani bizim burada aslında bu sayı kodlarıyla, bakın bilinçaltı kodlarıyla buradaki kodları işte değiştireceğiz. Çakraları açacağız arkadaşlar. Ondan sonra diğer çekeceğimiz videolarda da anında para ihtiyacınız olduğunda nasıl para olacak onun ritüelini yapacağız. Cüzdan ritüeli vardı, birçoğunuz yaptınız, çoğu bilmiyor. Onun yılda bir kere değişmesi gerekiyordu. Onu yine cüzdanınız bereket, cüzdanınızdan hiç para eksik olmayacak, onu yapacağız. Sonra çok güzel toplu paraların size nerelerden nasıl geleceği konusundaki çalışmaları yapacağız. O yüzden lütfen takip edin. Evet, dediğim gibi parayla olan tüm tıkanıklıklarımın açılmasına, ki ben açılacağına inanıyorum, her yerden, ummadığım, beklemediğim yerlerden paralar bana gelecek. 5, 2, 0, 7, 4, 1. Ben para mıknatısıyım. Parayı çekiyorum. Ummadığım, beklemediğim, beni şaşırtan paralar her yerden, aman Allah'ım mucizeleri yaşıyorum diyeceksiniz ve 3, 1, 8, 7, 9, 8 para mıknatısıyım ben. Lütfen bunları uygulayınız arkadaşlar. Bakın görün hayatınızda neler değişecek. Ben her zaman ne dedim? Yerin dibine batmış ve çıkmış bir kadın olarak o kadar ince detaylarla kendim için çalışmalar yaptım ki ben sizin de bunu başaracağına inanıyorum. Çünkü ben hep kendime güvendim. Evet, ben hep ne zaman mutlu olmaya başladım biliyor musun? Hani böyle seanslarda geliyorsunuz bana diyorsunuz ya Ceyda Hanım çok pozitif güzel bir enerjim var. Hayranım size diyorsun. O enerji neden var biliyor musunuz? Birilerinden bir şey istemeyi ve beklemeyi kestiğim zaman mutlu oldum. Sonra bu mesleği öğrendikten sonra bilinçaltımda başkalarını hiç tutmamayı öğrendiğimde mutlu oldum. Yani onun oğlu bunu yapmış, bunun kızı bunu yapmış, bunun kocası bunu yapmış. Bizi, beni, seni, onu, bunu ilgilendirmiyor arkadaşlar. Herkes iyi de yaşasa kendi yaşıyor, kötü de yaşasa kendi yaşıyor.
Şimdi çok güzel bir söz vardı. Kocasıyla çocuğunu öven yarı yolda kalırmış. O yüzden lütfen kocası olan da çocuğu olan da mutlaka bu hayatta problem yaşar. Kimsenin kimseyi kınamayı ve laf etmeye, söz etmeye hakkı yok. Biz kendimize bakalım. Güzel hayatın güzelliklerini yaşayalım. Güzel güzel paraları çekelim. Ve bir kere olmaz, olmayacak, nasıl olacakları bırakıyoruz arkadaşlar. Bir kere bunları bırakmadığınız takdirde, kendinize bunu inandırmadığınız takdirde zaten bu videoların hiçbirini yapmayın. Bu ritüellerin hiçbirini yapmayın arkadaşlar, olmaz. Boş emek harcarsınız. Olmuyor diyenler, evet, ona da katılıyorum. Bilinçaltı da sürekli bir ritüel yapmaya kalkışıyorum ama Ceyda Hanım birden olumsuzluk oluşuyor diyen çok kişiyle seanslarımızda görüştük. Bunun için para ritüellerini 4 veya 5 şekilde video hazırladım. Video bittikten sonra mutlaka lütfen yapacağım onu. Yani nasıl olumsuz düşünceyi zihnimizden kötü düşünceyi atarız. Hep kötü düşünüyorum Ceyda Hanım. Bir türlü kötü düşünmekten vazgeçemiyorum diyenler için çok güzel bir video hazırlayacağım. O çok güzel ve basit bir şey. Hepiniz bunu başaracaksınız. Ne yaparsam yapayım, ne yaparsam yapayım, işim gücüm rast gitmiyor, işte, aşkta, hep yarım kaldı aşklarım, yaşayacaklarım, hayallerim yarım kaldı diyenler için çok muhteşem. Yine güzel bir video hazırlayacağım. Şu parayı bir halledelim. Varlığı bir dert, yokluğu neydi? <laughs> Vallahi varlığı bir dert olmaz. Herkeste olsun inşallah. Rabbim herkese bol bol versin. Çünkü 3 günlük dünyada en azından birçok problemle uğraşırken parayla bari hiç kimse uğraşmasın. Güzel güzel yaşasın. Evet arkadaşlar, sizleri çok ama çok seviyorum. Ben gitmek zorundayım. Sırada danışanlarım var. Onlara gidiyorum. Evet, özel danışmanlıklarda detaylı inşallah hepinizle görüşüyoruz. Biliyorsunuz ki çok yoğunuz. Gündüz maalesef ki hiç boş yok. Akşamları çalışmaya çalışıyorum. Bütün imkanlarımı zorlayarak. İnşallah her şeyin en güzelini siz hak eden insanlara Rabbim nasip eder. Gönlümüzü, kalbimizi, zihnimizi, düşüncelerimizi, duygularımızı tertemiz yapalım ve aşk kazansın, sevgi kazansın, saygı kazansın bu hayatta. Kötüler yerin dibine batsın inşallah. Onları yok etmek biz güzel insanların içinde, elinde. Lütfen biz, herkes kimseyi düzeltmeye kalkışmasın, kendini düzeltmeye kalksın. Kendindeki hataları görüp herkes kendini düzeltse hayatta problem, bir sorun kalmaz inşallah. Evet, Instagram adresimi de <coughs> çok özür dilerim, bekliyorum. Ceyda alt yaşam alt Koçu adresine, çok özür dilerim, Ceyda alt yaşam alt koçu adresine. Retro mu var arkadaşlar? Sevgili astrolog arkadaşlar. Retro olunca benim dil sürtüşüyor böyle. Hepinizi oraya bekliyorum. Facebook Ceyda Altınoluk. Lütfen oradan arkadaşlık isteği göndermeyiniz. Lütfen takip ediniz. 5000 sınırını aştı arkadaşlar Facebook. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Rabbim gönlünüzdeki tüm hayırlı olan dilekleri sizlere nasip etsin inşallah. Öpüyorum. Hoşça kalın. En güzeline emanet ediyorum sizleri.